İnegöl Belediyesi yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arasında kutlanan Kızılay Haftası kapsamında kan bağışı kampanyası düzenledi. İnegöl Belediyesi her yıl yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arasında kutlanan Kızılay Haftası'na özel kan bağışı kampanyası düzenledi. Kızılay İşbirliği ve İnegöl Belediyesi önünde başlayan kan bağışı kampanyasına ilçe halkının ilgisi ise yoğun oldu.
Onun normali.
Beraberindeki Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticileri ve meclis üyeleriyle Kızılay kan bağış tırını ziyaret eden Başkan Taban burada yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Sadece afetler olduğunda değil aslında, afetler olmadan, başa gelmeden e, bu tür ihtiyaçları önden e, kurgulamak lazım. Kızılay'da bu konuda e, profesyonel çalışan kurumlarımızdan bir tanesi. Destek olmak gerektiğine ben inanıyorum. E, nihayetinde e, vermiş olduğunuz kan bugün için belki evet bir kan bankasına kaldırılıyor olabilir ama ihtiyaç olduğunda inanın e, hayat kurtarma noktasında en büyük katkıyı sizler sağlamış oluyorsunuz, bizler sağlamış oluyoruz. Bu anlamda daha duyarlı, daha bilinçli birer vatandaş olmamız gerektiğine ben canı gönülden inanıyorum. E, Kızılay yöneticilerimize, çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. E, bu vesileyle vatandaşlarımızı da belediyemizin önündeki e, kan bağış e, kampanyasına davet etmiş olalım. İki, iki gün boyunca arkadaşlarımız burada kan bağışında bulunmuş olacaklar. E, tekrar ben çalışma arkadaşlarımıza, e, Kızılay yöneticilerimize ve burada bulunan, hazır bulunan ekibe teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızı da buraya davet ediyorum.
Başkan Taban daha sonra kendisi de kan bağışında bulundu.